Uçaktaki yolcular yerlerine oturmuş, pilotları bekliyorlarmış. Bir süre sonra iki pilot görünüvermiş ama ilginç bir detayla. İkisi de kol kola girmiş, birinin sağ, diğerinin sol elinde beyaz bastonlar. Görme engelli pilotlar. Yolcular önce birbirlerine bakmış, sonra hafif gülüşmeler başlamış. "Şakadır herhalde," demiş içlerinden biri. Kimse bu duruma ciddi bir tepki vermemiş. Uçak kalkışa hazırlanmış, hızlanmış da hızlanmış. Fakat pistin sonuna doğru yaklaştıkça yolcular arasında bir gerginlik başlamış. "Bu adamlar ne yapıyor?" diye fısıldaşmalar artmış. Pist hızla bitmeye yaklaşmış, uçak hala kalkmıyor. Yolcular birer birer paniğe kapılmış, ter basmış herkesi. Sonunda uçak pistin sonuna sadece birkaç metre kalmışken tüm yolcular bir anda çığlık atmışlar.
Hayır!
Bu büyük bağırış üzerine pilotlardan biri levyesine hızla asılmış ve uçak tam milimetrik bir şekilde pistin bitiminden hemen önce kalkmış. Pilot derin bir nefes alıp yanındaki yardımcı pilota dönmüş ve demiş ki, "Bir gün bu yolcular hayır demekte geç kalacak ve o gün hepimiz geberip gideceğiz."